Vallahi bizim içimizde kötülük yok. Lan Miami'de nereye koy böyle evden böyle uçaklardan her yerden gözüküyor. Öyle bir vazo. Dünyanın her yerinden gözüküyor. Şık bir şey yani. Ya elimize düşmüşler <laughs> kurtulamıyoruz.
O vazodan yok mu Mehmet abi de 2-3 tane getirsen?
Birleşmiş Milletler'e koyuyoruz yine gönderiyorlar geri diyor, abi koymayın buraya.
Cengiz, Cengiz. Dur bir dakika dur. Cengiz bir şey sorayım doğru söyler mi?
Evet.
Lan yolda biri bana bir şey yaparsa ne yaparsın?
Doğru. Evet. Bir şey yap yapmazlar yapmaz abi öyle şey olur mu?
Bir şey yapman mı? Bir dakika, bak, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biraz saçmalama. Diyelim ki lan bir, sen karışman mı?
Polis var, askeriye var söyleriz hemen gidiyor. Ya biz elimizden gel tabii elimizden geleni yaparız abi.
Mesela biri bana he? Tam ne yaparsın? Ne, mesela ne yaparsın yolda biri bana?
Ya itişiriz kalkışırız da artık nereye Allah ne verir.
Ha peki tamam sağ ol.
He?
Ha, sağ ol. Sağ ol. Ha, ha bana bak.
Allah ne verirse vallahi.
Ha, böyle sahip çık bana sahip çık.
Tabii canım Allah Allah öyle şey olur mu Mehmet abi?
Ha, sağ ol. Ha sağ ol. Sağ ol.
Ne zaman herkes saygılı sana. Sana kimse bir şey demez.
Bir, hı- bir, hı- bir hıyartoya kim ilişebilir Mehmet abi?
Yok abi böyle değil o. Halk seviyor vallahi Mehmet abi. He?
He he he. He nereden biliyorsun?
Aşağı konuşuyoruz hep.
Doğru he doğru.
Hep soruyorlar Mehmet abi nerede Mehmet
Öyle mi?
He doğru he doğru he Ahmet.
abi millet
Ha.
He he lan doğru. E, babam ölmeden önce dedi ki Mehmet dedi millet seni çarşıda soruyor dedi. Ha
Evet, evet, evet,
Vallahi
Allah belanı versin ha.
evet.
görmedim bir iki gün soruyordu nerede.
He he doğru. Mehmet dedi millet seni soruyor dedi. Buradan e, baba.